Şimdi insan vücudunu oluşturan sistemlerden devam edelim. İnsan vücudunu oluşturan bir sürü sistemimiz vardır. Bunlar hareket sistemi, solunum sistemi, dolaşım sistemi, sinir sistemi, boşaltım sistemi ve sindirim sistemi. Altı tane bizim sistemimiz vardır. Bu sistemlerin de kendi başına görevleri vardır. Adından da anlayacağımız üzere hareket sistemi bizim hareketimizi sağlar. Elimizi, kolumuzu hareket ettirmemiz, yürümemiz gibi. Peki bunları sağlayan organlarımız nedir? Bunları bilmemiz lazım. Kemiklerimiz, eklemlerimiz ve kaslarımızdır. Kaslarımız kasılıp gevşeyerek bize hareket sağlar. Eklemlerimiz olmasaydı dümdüz olurdu. Kaslarımız ne kadar kasılsa gevşese bu kolumuz hareket etmezdi. O yüzden eklemlerimiz de önemli bir organımızdır. Daha sonra kemiklerimiz geliyor. Bu üç tane e, organımızı bilmemiz lazım hareket sistemine ait olduğunu. Dolaşım sistemini oluşturan organlar ise kalp, kalp damarları ve kandır. Dolaşım sistemimiz dediğimiz, bildiğiniz üzere vücudumuzda tepeden tırnağa her yerimize kan gitmektedir. Nereye iğne batırırsak batıralım her yerden kan çıkmaktadır. Bu dolaşım sistemiyle alakalıdır. Her yerimize kan gidiyor, dolaşıyor vücudumuzda kan demektir. Peki bu vücudumuzda kanı dolaştıran organımız da kalptir. Kalp kasılıp gevşeyerek bu şekilde bir odası var. Kendini kasarak içindeki odayı küçültüyor. İçindeki odayı küçülttüğü zaman içindeki kan damarlarla vücuda pompalanmış oluyor. Birinci organımız kalp, ikinci organımız kan damarları, üçüncü organımız da kandır. Sinir sistemi dediğimiz zaman, sinir sistemi aklımıza sinirlenmek gelmesin. Sinir sistemi bizim vücudumuzu bilinç, düşünme, algılama, denge, solunum, dolaşım gibi organlarımızı kontrol eden, bizim algılamamızı, düşünmemizi, konuşmamızı sağlayan sisteme sinir sistemi deniliyor. Yürümemizi, hissetmemizi, işte hareket etmemizi, bunların hepsini sinir sistemi organize ediyor. Sinir sisteminin organize etmesi demek, yönetmesi demek vücudu demek, beyin tarafından yönetilir. O zaman en önemli organımız beyindir. Beyin, ben düşündüğüm anda elimi kapatıp açabiliyorsam, hareket edebiliyorsam, bu düşündüğüm anda düşündüğüm şeyleri kelimelere dökebiliyorsam, çok hızlı bir şekilde çalıştığı anlamına geliyor beynin. Beynin bölümleri var. Beyin elektriksel aktivitelerle çalışır. Hareket bölümü diyelim ki burası. Ben hareket etmeyi düşündüğüm anda buradaki bir elektrik dalgası tak elime geliyor ve hareket etmemi sağlıyor. sağlıyor.
O yüzden beyin önemli bir parçadır. İlerleyen zamanlarda bilinç bozukluklarında buraya daha sık değineceğiz. Organları beyin, omurilik ve sinir dalları. Buradaki üretilen elektrik koluma kadar gidiyorsa beyinden, omurilikten ve sinir dallarından kollarıma, ellerime kadar gidiyor. Solunum sistemi, biz nefes alıyoruz ve nefesi veriyoruz. Bu solunum sistemi ile alakalıdır. Soluk borusu, bronşlar ve akciğerlerden oluşur solunum sistemi. Bu organları bilelim. Size bir soru sorayım şimdi. Ee, bağırsaklar boşaltım sisteminin organı mıdır, sindirim sisteminin organı mıdır? Durdurun ve düşünün. En çok öğrencilerimiz burada yanılıyor. Bağırsaklar boşaltım sisteminin organıdır diyor. Bunu da Ö S Y M bildiği için, öyle zannediyorum ki bizi yanıltmak için, sınavlarında en çok bu sistemlerden soru getirtiyor. O yüzden bunun altını çizerek bastırmak istiyorum. Bağırsaklar boşaltım sistemi değil, sindirim sisteminin organıdır. Şimdi sindirim sistemini anlatayım. Sindirim sistemi deyince aklımıza yediğimiz yemekler gelsin. Yediğimiz yemeklerin izlediği yol gelsin. İlk başta yemekler ağızda başlar. Ağız. Ağızdan sonra yemek borusuyla midemize gelir. Midemizden sonra ince bağırsak, kalın bağırsak ve makattan dışarı atılır. Altı tane bizim sindirim sistemi organımız vardır. Ağız, yemek borusu, mide, ince bağırsak, kalın bağırsak ve makat. Sindirim sistemi demek yediğimiz besinlerin, büyük büyük lokmaların midemize gelip ufalanması ve daha çok ayrışması için salgılar salgılıyoruz biz. Bunlar da pankreas, safra kesesi, karaciğer gibi organlarımız salgıladığı salgılarla bu besinleri ayrıştırıyor. Daha küçük parçalara ayırıyor ki kan dolaşımına katılsın bu besinler, vücutta, vücudumuzdaki tüm hücrelerimiz beslenebilsin diye. O yüzden bu pankreas, safra kesesi ve karaciğer, bunlar sindirim sisteminin organı değildir ama sindirim sistemine yardımcı olan organ olduğu için sindirim sisteminde de bunlara değiniyoruz. Burada tek altını çizeceğim nokta, bağırsaklar sindirim sisteminin organıdır, boşaltım değildir. Bunu bilelim. Boşaltım deyince ise aklımıza böbrekler, idrar kanalları, idrar kesesi ve idrar borusu gelsin. Boşaltım sistemi idrarla alakalı olan kısımdır. Böbrekler kanımızdaki atık maddeyi süzgeç gibi süzer. Sadece o kanı, temiz olan kanı vücuda gönderir ve süzdüğü kirli olan sıvıyı ise idrar kanalları ile idrar kesesine gönderir. Daha sonra da idrar borusu ile dışarı atılır. Bunu bilelim.
Yaşam bulguları bilinç, solunum, dolaşım, vücut ısısı, kan basıncı gibi bulgulardır. Solunumun değerlendirilmesi B harfiyle hatırlarsak nasıl değerlendiriliyordu? on saniye boyunca bak dinle hisset yöntemiyle değerlendiriyordu. Yetişkinlerde on iki ile yirmi arasında olmalıdır bir dakikada alınan solunum sayısı. Çocuklarda on altı ile yirmi iki, bebeklerde ise on sekiz ile yirmi dört arasında. Beden küçüldükçe soluk ve nabız sayısı dakikada artar. Tıpkı bir filin bir dakikada bir iki kere kalbi atması varken karıncanın ise bir dakikada yüzlerce kez kalbinin atması gibi. Bunu insan vücudunda da düşünebiliriz. Solunum değerlendirirken e, şuna dikkat edelim. Hasta yaralıya biz solunumunu değerlendirdiğimizi belli etmememiz lazım. Çünkü soluk sayısı hasta yaralının da elinde aynı zamanda kendi kendine hızlandırıp kendi kendine azaltabilir. O yüzden belli etmeden ölçüm yaparsak daha doğru bir sonucu elde ederiz. Bu sınavda çıkmaz, bunu sormazlar. Sadece yetişkinlerde e, ne kadar soluk alıp vereceğiz, çocuklarda ne kadar, bebeklerde ne kadar olduğunu bilmemiz gerekiyor. Nabız değerlendirmesi ise yetişkinlerde bir dakikada altmış ile yüz arasında olmalı. Çocuklarda yüz ile yüz yirmi, bebeklerde ise yüz ile yüz kırk arasında bir dakikada kalp atım sayısı olmalıdır sağlıklı bir yetişkinde. Nabız alınan bölgeler genellikle atar damarlar kemiklere yakın olan kısımdan geçerler. Toplar damarlar ise deriye yakın olan kısımdan geçerler. Biz nabzı atar damarlardan hissederiz. Kemiğe yakın olan kısımdan geçtikleri için her bölgeden de hissedilmezler. O yüzden özel bölgeler vardır. Şah damarları, kol damarları, bilek ön kol damarı, bacak damarı, bacağın arka tarafındaki damardan hissedilebilir. Vücut ısısı, normal vücut ısısı otuz altı buçuk derece olmalıdır. kırk bir kırk iki dereceler veya üstleri tehlikelidir. otuz dört buçuk altı dereceler tehlikelidir. otuz bir derecenin altı ise ölümcüldür. Şimdi sorularımıza gelelim. Erişkin bir insanda dakikada normal nabız sayısı kaçtır? altmış ile yüz arasındadır. Durdurun siz soruları, ee, cevaplayın, daha sonra beraber çözelim.
İkinci sorumuz, insan vücudunu oluşturan sistemlerden birisi değildir diyor. Hareket sistemi, evet. Organlarımız hatta kemikler, eklemler ve kaslar. Dolaşım sistemi var. Organları da kalp, damar, kalp damarları ve kan. Solunum sistemi, akciğerler, bronşlar ve hava yolları. Böbrekler ise bir sistem değildir, bir sistemin organıdır. Hangi sistemin organıdır? Boşaltım sisteminin organıdır. O yüzden doğru cevabımız böbrek olacak. Hangisi boşaltım sistemini oluşturan organlardan birisidir? Böbrekler, kalp, kalın bağırsak, kas. Böbrekler olacak daha demin söylediğimiz gibi. Kalp ise dolaşım sisteminin organı, kalın bağırsak ise sindirim sisteminin, kaslar ise hareket sisteminin organı.